BTCHaber TV'den selamlar. Herkese iyi haftalar ve iyi akşamlar diliyorum. Yine canlı yayınlarımız devam ediyor. Pazartesi günü kripto varlıklara dair yayınlar gerçekleştirmeye çalışıyoruz sizler için. Hafta açılışında nasıl bir piyasa bizi bekliyor bunu konuşacağız. Ocak ayını artık kapatıyoruz. Son günündeyiz. Ocak ayını kapatırken piyasalar nasıl hareketlendi, nasıl bir seyir aldı, Şubat'a nasıl göz kırpıyor onu soracağım. Bildirimlerinizi açarsanız ve bize abone olursanız yayınlarımızı çok daha rahat takip edebilirsiniz. Peki bugünün konuğu kim? Analist Emre İşlek bizimle birlikte olacak. Kendisinden değerli yorumlarını ve analizlerini alacağız. Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba Melis Hanım. İyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Halimi hatırımı soran konukları çok seviyorum. <laughs> Genelde ben soruyorum çünkü. Teşekkür ederim bunun için de.
Rica ederim.
<chuckles> Şimdi aslında bir özet yapmaya çalıştım ne yapacağız diye. Hâlihazırda Ocak ayını kapatıyoruz artık. Kripto varlıklar konusunda çoğu yatırımcı bir güven kaybına uğramış durumda. Çünkü hiç beklemediğimiz şekilde, en azından çoğu kişinin beklemediği şekilde bir çakılış sıkıntısı dönemi yaşadık. Ve şimdi bakalım Ocak ayını nasıl kapatacağız? Bunu önce bir almak isterim sizden. Tabii Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'in seyri çünkü zaten diğer coin'lere de bir şekilde sirayet ediyor. Daha güçlü bir Bitcoin aslında daha güçlü altcoin'ler demek oluyor. Genel olarak piyasada böyle. Bir grafiğimizle başlayalım mı? Ne dersiniz?
Grafikle başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ben. Piyasada yaklaşık 3 aya yakın bir süredir ciddi bir düşüş var. Yani insanları çok büyük paniğe sokan bu düşüşün asıl sebebi Amerika Merkez Bankası'nın daha şahin bir duruşa geçmesiydi. Ancak insanların kendini kaybetmesi ya da piyasaya son derece ümidini kaybetmesinin en büyük sebebi ya da bu düşüşlerden çok büyük herkesin zarar almasının en büyük sebebi aslında ortadaki yanlış bir algıydı. Bu algıdan hepimiz etkilendik. O algı neydi? Bitcoin eski ATH'sini kırdığında asla durdurulamaz bir şekilde çok hızlı yükselir gibi bir inanç vardı. Bu geçen yılda biz 20 bin doları kırdığımızda yine aynı düşünce vardı ve Bitcoin o şekilde hareket etmişti zaten. Bu yıl işte Kasım ayında biz yeni ATH yaptığımızda 63 bin doları kırıp 68 bin 69 bin doları gittiğimizde yine sürekli aynı şey dillendirildi. Bitcoin eski ATH'sini kırdı. Buradan hiçbir şekilde durdurulamaz şekilde 70 bine, 80 bine, 100 bine gidecek denildi. Birkaç hafta geri çekilme oldu. O birkaç hafta geri çekilmeden sonra da yeni bir söylenti yayıldı. Bitcoin aynı bantta yaklaşık 3 hafta durursa eğer O zaman da 3 haftadan sonra yeni bir atak yapacaktır vesaire denildi ve bu süreçte herkes Bitcoin ne de olsa ATH'yi kırdı, bundan sonra çok hızlı şekilde eskisi gibi hareket edecek deyip dışarıdan yeni para soktu herkes. Yeni yatırım soktu. Piyasaya girmeyenler de girdi vesaire. Ancak bunun bir düzeltme olduğu ya da işte büyük bir düzeltme öncesi fake bir hareket olduğunu tabii sonradan anladık. Öyle olunca da o günden bugüne gelen yaklaşık 70-80 günlük düşüşte ki %51, %52 civarı yaşanan bu düşüşte insanlar çok fazla yara almış durumda. Bu da çok ciddi bir sıkıntı yarattı. Ben bu noktada öncelikli olarak şu an gideceğimiz dibi göstermek istiyorum. Yani piyasada görülen birkaç tane makro analiz gösterdim ancak onlara daha sonra gelelim isterseniz. Biraz daha yakından bakacak olursak Bitcoin hareketli ortalamalar üzerinde çok güzel hareketlerde bulunuyor genelde. Bitcoin'in doğasında bu var. Mesela 21 haftalık hareketli ortalamayı kırarsa 50 haftaya gider. 50 haftalığı da kırarsa oradan 100 haftalık hareketli ortalamaya gider. Oradan destek alırsa bir öncekine tekrar döner. Bu genelde Bitcoin'in geçmiş hareketlerinde çok olmuş. Biz bunu mesela yazın da gördük. Şu noktada 21 haftalık hareketli ortalamayı kırdığımızda 50 haftalık hareketli ortalamaya gidip oradan destek alıp çıkmıştık. Ancak bu kez öyle olmadı. Aralık ayında şu gördüğünüz sarı çizgi 50 haftalık hareketli ortalama. Biz bunu kırdık ve 50 haftalık hareketli ortalamayı kırdıktan sonraki hedef benim için 100 haftalık hareketli ortalamadır. 100 haftalık hareketli ortalamaya geçen hafta pazartesi günü 32.800 dolara gelerek yaklaştık. Ancak tam olarak o seviyeyi test etmedik. Oradan bir yükseliş geldi FED toplantısının yakınlaşmasından ötürü ki genelde FED toplantısına birkaç gün kala hep bu şekilde bir yükseliş oluyordu. Yani ben ancak oranın nihai dip olduğunu zannetmiyorum. Son bir kez 100 haftalık hareketli ortalama olan buradaki 32.500 dolar seviyesini test edeceğimizi düşünüyorum. Aynı seviyenin çok başka bir önemi daha var. Şöyle göstereyim size hareketli ortalamaları kapatıp. Hacmi de kapatayım daha rahat görünsün. Bu 2017-2018 zirvesindeki 20.000 dolardan 2018 dibindeki 3100 dolara bir Fibonacci geri çekilme arası çizdiğimizde çıkan perspektifler çok başarılı çalışıyor. Bu perspektiflere yakından bakarsak da hem buralarda destek olarak hem daha ilerlerde 3618 seviyelerin direnç olarak iyi çalıştığını gördük. Biz en son 2618 seviyesini kırdık. Geçen ay 46.000 doları. Yine aynı perspektifte 2618 seviyesinin bir altında 1618 seviyesi var.
Hı hı.
Bu da 30.000 dolara denk geliyor. Yani 100 haftalık hareketli ortalama, onu da tekrar açayım. Şu mavi çizgi 31.000 dolardayken 30.000 dolarda da çok önemli bir Fibonacci desteğimiz var. Bu desteklerin çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ben buralara son bir test düşünüyorum. Buralarda bir test yaşayacağız.
Burayı kırar mı kırmaz mı? Tabii ki konuşmak için erken, ben kıracağını hiç zannetmiyorum. Ancak her ihtimale karşı her zaman kötü ihtimali de düşünmek lazım. Eğer ki 30 bin doları kırar ve bunun altında haftalık kapanışlar yaparsa Bitcoin çok farklı bir döneme girecektir. Çünkü neden? Hatırlarsınız ki geçen yıl biz 20 bin doları kırdığımızda çok hızlı bir şekilde önce 28 bini, oradan 30 bin, 34 bin dolarlara gittik. Yani fiyat hiçbir şekilde 20 bin, 30 bin dolar arası bir konsolidasyon yaşamadı daha önce. Bu aralık, yani 20 bin dolarla 30 bin dolar arasındaki aralık Bitcoin'in çok yabancı olduğu bir bölge. O yüzden 30 bin doların kırılıp onun altında yaşanacak haftalık kapanışların çok daha sert fiyatlanmalara sebep olacağını, bize 20 binleri getireceğini düşünüyorum. Bu en kötü ihtimal. Ancak ben yine de öncelikli olarak aklımdaki ilk fikir şu an sizin grafikte gördüğünüz gibi 30-31 bin dolar testinin, pardon bantının test edilip burada kısa bir süre konsolide olup, tabii bu konsolidasyon sırasında altcoin'lerin biraz daha çok yıpranıp dominansın 46-47'ye yaklaşacağını düşünüyorum. Ardından daha sonra bir üst Fibonacci direncine tekrar teste gideceğini düşünüyorum 46 bin dolara. Kısa vadeli düşüncem bu Melis Hanım.
Şimdi aslında şöyle dediğiniz gibi FED kararları öncesinde ve sonrasında tabii ki global piyasalardaki hareketlilik kripto varlık piyasasına da yansıyor. Onu zaten aslında size bir sormak isterim. FED kararları evet bu kez sabit tuttu. Ancak hem FED Başkanı Powell'ın hem de zaten yayınlanan Merkez Bankası'nın kararından hemen sonra yayınlanan metinde zaten ve bir süredir de faiz artırımı olacağı konuşuluyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri 30 yılın en yüksek enflasyonunu gördü, görmeye devam edecek gibi. Dolayısıyla orada bir düzeltme gelecek belli ki faiz artırımıyla. Şimdi genelde konuklarımla konuştuğumda bu tarz durumlarda biraz daha güvenli liman arayışının söz konusu olduğunu söylüyorlar yatırımcı açısından. Ve daha güvenli liman dediğimizde işte değerli madenler, özellikle altın gibi aslında enstrümanlardan bahsediyoruz kripto varlıklar yerine. Şimdi böyle bir elimizde durum var. Tabii sizin fikrinizi alacağım. Ancak bir de şöyle bir makale yayınlanmış Financial Times'ta, onu da söylemek isterim. Biraz daha Türkler özelinde de bir derleme aslında, o noktada da bizim için önemli. Sektördeki uzman isimlerle, girişimcilerle röportajlar yapılmış. Tabii bu makalenin içerisinde şu an Türkiye'de gelmekte, gelecekte olan regülasyonlarla ilgili açıklamalar da var ama çarpıcı aslında değineceğimiz şey şu. Bu düşüş sezonuna rağmen Türklerin kripto paraya sığındığı aslında tespit edilmiş yapılan bir borsa tarafından yapılan analizde.
Veriler nasıl onu da aktarayım seyircilerimize size sözü vermeden önce. 2020 yılında 20 milyar Türk lirası tutarında BTC işlemi yapılırken bu 2021 yılında 211 milyar Türk lirasına kadar çıkmış. Dolayısıyla şimdi burada ciddi bir ayrım var. 2021 tabii ki kripto varlıklar açısından hareketliydi. Ancak Kasım'dan beri ciddi bir düşüş yaşıyoruz. Buna rağmen elimizdeki veriler bunlar. Şimdi diyoruz ki FED kararını açıklarken güvenli liman arayışı var. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman ne dersiniz? Yani bu veriler ilginç değil mi? Her şeye rağmen bir güvenli liman olarak görülmesi kripto varlıkların.
Şimdi aslında bahsettiğiniz olay, yani her şeye rağmen kripto varlıkların güvenilir bir liman olarak görülmesi sadece dünyada gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerde, Türkiye ya da işte benzerine baktığımızda Afrika ya da Latin Amerika ülkelerinde bu durumda. Zaten başka açıklanan bir raporda Fed'in kararlarına karşı en büyük kırılganlığın Türkiye'de ve Brezilya'da olduğunu görüyoruz. Ya da işte yine kripto paralara olan ümidin yine benzer Afrika ya da Latin Amerika ülkelerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi Türkiye'de neden bu durumda? Ben şu şekilde düşünüyorum. Şimdi iktisadi olarak paranın 3 tane fonksiyonu vardır. Bir, hesap aracı olması. İki, mübadelede yani alım satımda kullanılabilmesi. Üç, değer saklama aracı olması. Şimdi Türk lirasının geldiği güne bakacak olursak Türk lirası bir hesap aracı mıdır sizce? Türk lirası bir değer belirleme aracı mıdır? Kesinlikle değil. Şu an ülkemizde her şey dolar üstünden fiyatlanıyor. A'dan Z'ye kadar her şey. Eskiden dolarize olan şeyler dışa bağımlısı olduğumuz ve ithal ettiğimiz konulardaki o sektörlerde biz fiyatlamaları dolar üstünden yapıldığını görürdük. Örnek veriyorum, dolarla hiçbir ilgisi olmayan bazı sektörler Türk lirasına göre gelişirdi, giderdi. Ancak günümüzde özellikle bu göç politikası ya da işte yabancılara işte konut almaları karşılığı vatandaşlık verilmesi sonucunda tüm konut satışları da yabancılara doğru yöneldi. İnşaat sektörü yine doların artışından çok etkilendi vesaire derken artık en önemli şey olan bir insanın barınağı olan evler dahi tamamen dolar üstünden fiyatlanıyor ve şu an ülkemizdeki her şey dolara endeksli durumda. O yüzden Türk parası para olma fonksiyonunun 3 fonksiyonundan bir tanesi olan hesap olma aracını kaybetmiş durumda. İkinci olan değer saklama aracı olmaya gelecek olursak Türk lirası bir değer saklama aracı da değil. Türk lirası yaklaşık 17-18 yıldır ayı sezonunda sürekli değer kaybediyor ve yani sadece cebinizde siz Türk lirası tutarsanız, yani bu bir paradır, paranın fonksiyonu da değer saklama aracıdır derseniz Bunun da yanıldığınızı görüyorsunuz. Çünkü sahip olduğunuz serveti siz Türk lirasında tutarsanız sürekli zarardasınız. Demek ki Türk lirası para olmanın ikinci fonksiyonunu da kaybetmiş. Geriye tek bir fonksiyon kalmış. O da alım satımda kullanıyoruz yani. Ama dolar üzerinden hesaplıyoruz. TL karşılığı ne diye bakıyoruz. Ya da işte bakanlar ona göre bakıp zam yapıyor, bir şey yapıyor. Ve ona göre ödeme yapıyoruz. Şimdi biz bunu neden TL'de yapalım ki? Biz bunu Bitcoin'le de yapabiliriz. Biz bunu Tether'le de yapabiliriz ki şu an Türk insanının ben tahmin ediyorum en büyük ilgisi sadece kriptolara değil, yani kriptolar kötü gittiğinde insanlar kenara çekiliyor ancak yine parasını Tether'de tutuyor. Bu çok ciddi sosyoekonomik bir problem. İnsanlar şu şekilde izah ediyor bunu. Bizim Türk milleti kolay yoldan para bulmayı sever falan filan. Hayır, ilgisi yok. Yani içine düşürüldüğümüz durum sonucunda insanlar bunu yapmaya muhtaç kalmış durumda. Bu da Bitcoin'in ideolojisine çok uygun. Çünkü Bitcoin'in ilk çıkışına biz bakacak olursak 2008 yılında emlak krizine, mortgage krizine karşı çıktı Bitcoin. Ki mortgage krizi de tamamen bankacılık ve finans sisteminin yaptığı yanlış kararlar, aşırı borçlanmalar vesaire gibi hatalar sonucu ortaya çıkan ve çok ciddi bir şekilde patlak veren bir ekonomik krizdi. Bu ekonomik kriz sonrasında bu ekonomik krizin kötü etkilerini azaltmak isteyen merkez bankaları ve başta Amerika Merkez Bankası piyasaya çok ciddi dolar saçmaya, para arzını arttırmaya başladı. Ve onun sonucunda paranın değeri düştü ve şöyle bir düşünce ortaya çıktı. Yani biz cebimizdeki paranın değeri azalıyor ki orada değeri azalması %2'den 3'ten bahsediyorum. Şu an bizim ülkemizde bu %40'a varmış durumda. %2-3 gibi paranın değerinin kaybetmesi merkez bankaları bizim paramızı çalıyor düşüncesini oluşturup merkez bankalarından etkilenmeyen ve yine mübadele aracı olarak kullanılabilecek, üstelik arzı kısıtlı bir ihtiyaç doğurdu. Bunun sonucunda da Bitcoin çıktı ortaya. Yani burada şöyle bir özet geçmek lazım. Bitcoin'in ilk çıkışı Amerika Merkez Bankası'nın yaptığı hatalar sonucunda ortaya çıktı. Bunu biraz daha mikro hale getirebilirsek bizim ülkemizde de kripto varlıkların bu kadar çok yaygın kullanılması da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı hatalar sonucudur. Ben böyle düşünüyorum.
Evet, yani şahane tespit gerçekten. Dediğiniz gibi insanlar artık birazcık daha kripto varlıklar ve diğer enstrümanlar noktasında Türkiye'nin Türk lirasının değer kaybı yüzünden de bu durumda ve böyle bir saklama aracı tercih ediyorlar. Şimdi Bitcoin'de durum böyle. Ocak ayını bu şekilde kapatıyoruz. Alacağımız destek ve dirençlerden de bahsettik.
Kötü senaryoları da iyi senaryolara da baktık aslında. Peki altcoin'lerde durum ne? Tabii lider altcoin Ethereum'da da ciddi bir çakılış oldu bu 3 aydır. Onda da all time high'lar gördük Bitcoin'in o zirve yaptığı dönemlerde. Şahane de bir ivme kazanmıştı. Ancak aslında Ethereum'da çok iyi bir piyasa değerine sahip değil şu anda eskisine, o 3 ay öncesine oranla. İsterseniz bir Ethereum'la başlayalım. Tabii Ethereum, AVAX, Solana bu tarz altcoin'ler, blockchain ve aslında NFT destekli projelerde yer aldıkları için başka bir anlam da taşıyorlar. Yani bir NFT ile ilgilenen insanlar için, traderlar için de önem taşıyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman özellikle bunları seçtik aslında Emre Bey'le bu altcoin'leri. Sonrasında diğerlerine de değinmeye çalışacağız. Ama başladık galiba değil mi Ethereum grafiğimizle?
Evet, şu an Ethereum grafiğini açtım ben.
Tamam.
Şimdi Ethereum az önce bahsettiğim diğer Bitcoin grafiğine benzer şekilde 50 haftalık hareketli ortalamasını kırmış durumda. Ancak bunun altında çok önemli bir 2250 desteği var. Bu 2250 desteğini biz pazartesi günü test ettik. Bu 2250 desteği de yine Fibonacci seviyelerinden ortaya çıkan ve çok geçmişten gelen bir projeksiyon. O yüzden önemli bir seviye. Geçen hafta burayı test edip yukarı doğru tepki aldık. Ancak Bitcoin'in bir dip daha yapması ihtimalinde 2250'nin kırılıp onun altındaki 1900 dolarlara doğru gitme ihtimali var. 1900 dolarlarda hem 100 haftalık hareketli ortalaması var hem de sol tarafta gördüğünüz şuradaki bloğun güçlü bir destek olarak çalışma ihtimali var. O yüzden ben 2250 dolar kırılırsa 1900 dolar seviyesini alım fırsatı olarak düşüneceğim. Ancak eğer ki bu 2250 dolar seviyesi kırılırsa, onun haricinde piyasa terse dönerse, yeni bir güzel haber gelirse, küresel piyasalarda pozitif ayrışmalar görülür ve bu da Bitcoin'e ve diğer kripto varlıklara yansırsa Ethereum'un nasıl yükseliş trendine girip girmediğini anlayacağız. Ben RSI ile ilgili şunu göstermek istiyorum. RSI'da çok başarılı bir şekilde çalışan bir düşen trend var. Şurada gördüğünüz bu düşen trend. Şu tepeye çektiğimizde şu an tam ucunda olduğunu görüyoruz. Şimdi düşen trendler hem fiyat barlarında hem RSI barlarında oluşabiliyor. Ancak fiyat barlarında oluşan düşen trendler bazen volatiliteden ötürü insanlara hataya düşürebiliyor. Bazen fake yükselişler olabiliyor. RSI bu noktada çok daha güvenilir. En son 8 Kasım ayında bir tepe yapmış Ethereum RSI indikatörü ve o zamandan beri bir düşen trend içinde. Şu an bu düşen trendi kırmak üzereyiz. Eğer ki birkaç gün üst üste yeşil kapatırsak RSI'deki bu düşen trend kırılmış olacak ve ben daha önce de söylemiştim. RSI'deki düşen trendlerin kırılımına güvenirim ve o zaman pozisyona geçerim. Eğer ki buradan red yersek, tekrar bir düşüş gelirse Bitcoin 30 bin, 31 bini teste giderse o zaman Ethereum'un da 1900'lere doğru gideceğini göreceğiz. O zaman da burada bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş olma ihtimali olacak. Eğer ki burada bir pozitif uyumsuzluk oluşursa, yani fiyat önceki şu dibin, RSI önceki dibin altına inmeden fiyat eski dibin altına inerse ve oradan yükseliş başlarsa günlük olarak pozitif uyumsuzluk da oluşmuş olacak ve bu Ethereum'a çok büyük bir momentum katmış olacak. O yüzden ben şu an yatırımlarımın ikiye bölüyorum. Ya daha doğrusu iki ihtimale bölüyorum. Ya bu trend kırılacak, öyle gireceğim ya da 30-31 bin bantına Bitcoin düştüğünde, Ethereum'da daha düşük 1900-2200 arasındaki banda düştüğünde orada alım yapıp ayrıca da günlükteki pozitif uyumsuzluk oluşumlarını gözleyeceğim. Böyle Ethereum için düşüneceğim.
Evet. Çok da şey yapmak istemiyorum. Birazcık daha aslında altcoin analizi yapalım isterim. O yüzden çok araya girmemeyi tercih ettim. Ethereum'da durum böyle. AVAX'ın ciddi bir kitlesi var.
Evet.
Dolayısıyla aslında AVAX da merak edilen coinlerden biri. Az önce de söylediğim gibi çünkü NFT desteği de oldukça fazla. AVAX için ne söyleriz?
Şimdi AVAX tabii iç açıcı görünmüyor pek durum çünkü hacim yapısından ötürü. Şurada gördüğünüz hacim,
Şahane ciddi dönemlerden sonra evet böyle bir kırılma yaşıyoruz.
evet. Yani hacim tabii ki son aylarda pek çok coin'de düştü. Mesela Atom'da düşmedi. Atom'da hala artıyor şu an hacim. Link'te de bir dönem çok artmıştı. Ancak AVAX Eylül ayında yaptığı 60-70 dolar şuradaki zirvelerde çok ciddi bir hacme sahipti. Ondan sonrasında ufak bir düzeltmeye girdi ve o düzeltmeden sonra tekrar 140 dolara doğru bir çıkış gösterdi. Ancak 140 dolara yaptığı bu çıkışta eski hacmine hiçbir şekilde yaklaşamadı. Kasım ayındaki tepesi Eylül ayındaki tepesine göre daha yüksek olsa da hacim resmen yerlerde. Bu da AVAX hype'ının özellikle küresel çapta bize azaldığını gösteriyor. Bu noktada yani AVAX'ın eski zirvesini test etme ihtimali var. Bitcoin yeni ATH yaparsa ancak AVAX yeni ATH yapar. Bu da biraz fazla ümitlenmek ya da işte gerçekçilikten kaçmak oluyor. Şu anki durumuyla AVAX'ın yükselen trendinin azaldığını söyleyebiliriz. Ancak yine de Ethereum'e göre daha bullish görünüyor. Onun sebebi hala 50 haftalık hareketli ortalama üstünde olması. Şöyle yakınlaştırayım size. Hatta günlük açayım müsaade ederseniz.
Emre Bey, peki siz onu açarken şimdi evet dediğimiz gibi güçlü bir aslında Bitcoin altcoin'lere de sirayet ediyor ve dediğiniz gibi AVAX'ın yükselişi aslında Bitcoin'e doğru orantılı ama aslında biraz da geç sirayet ediyor altcoin'lere bu durum. Yani şunu anlamalı mıyız? O zaman yakın vadede bir hacim yükselmesi gözükmüyor gibi mi AVAX'ta?
Yani Bitcoin dominansı da zaten şu noktada yükselişe geçmiş durumda. Bitcoin şu an düşerken, bir parça düşerken altcoin'ler 3 parça düşüyor. Bitcoin bir parça yükselirken biz maalesef şu an altcoin'lerin yine aynı şekilde bir parça yükseldiğini görmüyoruz. Bu hafta sonu mesela piyasalar bir nebze daha rahat, daha sakin hareket etti. Ancak bunun altcoin'lere fazla yansıdığını görmedim. Nitekim dün gece direkt CME'nin açılışıyla itibaren bir dump geldi. AVAX'ın tek avantajı şu an 50 haftalık, yani grafikte gördüğünüz sarı 50 haftalık hareketli ortalamanın hala üstünde olmuş olması. Bu diğerlerine nazaran bir nebze daha bullish olduğunu bize gösteriyor. Burada önemli olan 21 haftalık hareketli ortalama. Bu da tam olarak 84-85 dolar civarına denk geliyor. Eğer ki Bitcoin buradan 30-31 bir bandına direkt gitmez, hafif bir yükseliş yaşarsa bu yükselişte AVAX'ın karşılaşacağı ilk direnç 84 dolar, onun üstündeki 91 dolar, Fibonacci direnci 84 dolar ve 91 dolar dirençleri AVAX için sert dirençler. Eğer ki AVAX 91 doları kırıp destek haline getirirse o noktadan sonra gerçekten hacim gelir. O noktadan sonra ben bile almayı düşünürüm. Çünkü gerçekten 21 haftalık hareketli ortalamasının üstüne de çıktığı için daha bullish olmuş olacak. Kripto paralarda şöyle bir durum var. 21 haftalık hareketli ortalamalar kripto paralarda çok önemli ve aşırı bullish bir indikatör. Fiyat bunu kırıp destek haline girdiğinde artık o coin'e hacim geleceğini ve artık yükseliş trendine girdiğini söyleyebiliriz. Bu noktada AVAX için kritik seviye 84 dolar ve üstündeki 91 dolar.
Bakalım bu kritik seviyeleri görebilecek miyiz? Solana'ya ne dersiniz?
Evet.
Başka söyleyecek bir şeyimiz yoksa AVAX'la ilgili.
Hayır, bu kadar.
Tamam.
Solana'da AVAX'a benzer yapı var. Yine Eylül ayında yaptığı zirveden sonra Kasım ayında da zirve yapmış. Ancak Eylül'deki hacme ulaşamamış. Bu zirvelerde insanlar tekrar coin'e girerken birçok kişi aslında elindeki coin'i de boşaltmış diyebiliriz. Solana şu an çok kritik bir noktada. 50 haftalık hareketli ortalamasını yeni kırmış. 97 dolar seviyesinde duruyor 50 haftalık hareketli ortalaması. Bu seviyeyi kazanması lazım. Eğer ki bu seviyeyi kazanamazsa, bu seviyeden red yerse gideceği ilk durak 73 dolar. 21 haftalık hareketli ortalamayı kırması için de çok daha zor görünüyor. AVAX kadar bullish görünmüyor. Bu noktada ben 97-98 doları kırmasını beklerim 21 haftalık hareketli ortalamayı. 97-98 dolar kırılırsa 112 dolar ilk hedefi olacaktır. Ancak şu an 50 haftalık hareketli ortalamanın yani 97 doların tam olarak altında olduğu için Solana'nın şu an bir dirençte olduğunu söyleyebiliriz ve dirençlerde dikkat etmek lazımdır.
Evet, en azından burada biraz daha sakin kalmak ve dikkat etmek gerektiğinin uyarısını yapmış olalım.
Destek.
Şimdi de tabii son zamanlardaki en çok hype yapan alanlardan biri de Metaverse ve Metaverse destekli projelerde elbette, daha doğrusu Metaverse destekli coinler de ilgi çekenler arasında. Zannediyorum Mana ile başlarsak belki birazcık daha merak edilen bir coin'i ele almış oluruz diğerlerinden önce.
Mana ve Sand'e bakalım isterseniz.
Evet.
Tamamdır Mana. Mana'nın Mayıs ayındaki zirvesi 1.60. Biz bu içinde bulunduğumuz düzeltmede 5 dolardan itibaren geri çekilip 1.60'a kadar düştük. Yani Mayıs ayındaki zirvesini test ettik ve oradan sağlam bir alıcı geldi ve kısa süre içerisinde de burada yaklaşık %60'lık bir yükseliş yapıp bir üstteki Fibonacci direncini kırdı. Son derece bullish görünüyor Mana. 21 haftalık hareketli ortalaması da 2,5 dolar seviyesinde. Fibonacci 1618 seviyesi de 2,5 dolar seviyesinde. Mana 2,5 dolar seviyesinin üstünde kaldıkça bullish'tir ve alım yönlü düşünülebilir. Ancak 2,5 dolar seviyesi kırılırsa tekrar Mayıs ayındaki zirvesini yani 1.60 doları test etmek isteyecektir. Bu noktada Mana için kritik seviye 2,5 dolar seviyesinin destek olarak muhafaza edilebilmesidir. Önemli olan Mana da bu. Sand'e gelecek olursak yine bir diğer Metaverse projesi. Sand aralarında en iyi görünenlerden biri diyebiliriz. Sand de bu yaşadığımız düşüşte, son 1-2 aydır yaşadığımız düşüşte zirvesinden itibaren gelip 21 haftalık hareketli ortalamayı bir kez kırdı. Geçen hafta ancak altında kapanış yapmadı şu seviyede. Kesinlikle onun altında kapanış vermedi. Bu son derece güçlü olduğunu gösteriyor. Az önce de söylemiştim. Kripto varlıklarda 21 haftalık hareketli ortalamalar çok önemlidir. Yeni haftada da ve ondan sonraki bir geçtiğimiz haftada da hep 21 haftalık hareketli ortalama seviyesini korudu. O yüzden ben tekrar 21 haftalık hareketli ortalamaya gelirse diye, ki bu da tam olarak 3,5 dolar yapıyor, Sand'te alım alarmları kurdum kendime. Benim için 3,5 dolar Sand'te alım fırsatıdır. Bitcoin'de hiç beklenmedik bir dump olursa, yani 30 bin, 32 binler ya da test edilirse, böyle bir durumda Sand'in geçtiğimiz iki hafta test ettiği 2,5 dolara test etme ihtimali var. Ancak burada kapanış yapacağını zannetmiyorum. Çünkü iki kere kuvvetli bir momentumla yukarı tepki almış.
Yani 3,5 dolarla 2,5 dolar arası çok geniş bir range. Ancak Metaverse coinleri zaten diğer coinlere göre çok volatil coinler. O yüzden bir kişi 100 birim parasıyla mesela tek coin'e 10 birimlik portföy ayırıyorsa Metaverse coinlerine 5 birim ya da 4 birim kadar portföy ayırmak lazım. Çünkü volatilitesi çok yüksek. Bu noktada böyle bir Bitcoin'in dump ihtimalinde insanların özellikle marjin işlem, kaldıraçlı işlem yapanların fiyatın 2,5 dolara kadar gideceğini tahmin etmesi lazım. Ya da spot işlem yapanlar fiyat 2,5 dolara giderse korkup elindekini satmasın. 2,5 doların altı ancak sentte ciddi bir kırılma sebep olabilir. O da Bitcoin'in zaten 30 bini, 29 bini kırmasıyla ancak mümkün olabilir gibi görünüyor. Tekrar özet geçeyim. 3,5 dolar, 2,5 dolar arası test edilirse ben bu bölgede geniş aralıkta parçalı bir şekilde sent toplarım.
Evet, güzel stratejiler aldık aslında sizden. Ocak ayını bu şekilde kapatıyoruz. Metaverse destekli coinlerden bahsettik. Mana ve Sent'e baktık. Tabii ki Ethereum'a değinmeden olmaz, lider altcoin'imiz halen. AVAX'ın ciddi bir kitlesi var. Onu ele aldık. Solana'ya baktık. NFT özelinde yatırım yapanlar için de aslında bir bakış açısı sunmuş olduk. Ocak ayını böyle kapatıyoruz. Yayını da kapatıyorum bu arada Emre Bey. Var mıdır söylemek istediğiniz bir şey?
Hayır, teşekkür ederim Melis Hanım.
Ağzınıza sağlık. Şahane bir sohbetti benim için de. Umuyorum bir kez daha görüşebiliriz. Hoşça kalın.
Umarım görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, analist Emre İşlek'le birlikteydik. Bugün Ocak ayını sonlandırıyoruz. Piyasalar nasıl bir seyir halinde? Şubat'a da aslında biraz göz kırpmış olduk böylece. Çünkü Emre İşlek'ten şahane stratejiler aldık. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hatırlatmasını yaptıktan sonra kapatacağım. İyi akşamlar. Hoşça kalın.